İki yıldır biz bu hizmeti açtık, halkımıza faydamız olsun diye. Çocuk giyimi ve oyuncak üzerine açtık. Uğraşıyoruz böyle. Son zamanlarda gelen büyük zamlardan nedeniyle şu an işler iş yapamıyoruz. Günde siftah bile yapmadığımız günler oluyor. Önceden on lira aldığımız bir parça şu an yirmi lira olmuş. En basit oyuncak çapında bizim beş lira aldığımız parçamız vardı. Şu an on liradan alamıyoruz. Yani tamamen e, oyuncak sektörü şu an durmuş. Giyim de aynısıydı. Bebek giyimi genelde zaten biraz pahalılık şeyi de var. Biz ilk açtığımızda iki yıl oldu açmamız burayı. İlk açtığımızda elli lirayla çocuk takımı satarken şu an yüz liraya çocuk takımı bulamıyoruz. Yani gelen zamlar bizi de ciddi etkiliyor. Etkilediği için müşteriye de sattığımız zaman biz zor durumda kalıyoruz. Ee, durumumuz şu aşamada hiç iyi görünmüyor yani. Yani alım gücümüz düşmüştür hocama söyleyeyim. Geçen sene aldığımız beş on parça bir şey bu sene beşe düşmüş. Müşteriye anlat, anlat, <laughs> anlattığımız kadar biraz şey yapıyoruz, zorlanıyoruz anlatmakta ama herkes farkında işin. Zamlardan dolayı herkes bu işin bilincinde. Ama biz de bekliyoruz öyle bir devlet büyüklerimizden, yetkililerden bu işlerle hakkında, bu işe bir el atmaları hakkında bir beklentimiz var. Esnaf olarak biz bu aşamada çok zor durumdayız. Devletimizden istediğimiz faizsiz bize bir esnaf kredisi vermeleri yükümüzü biraz azaltır. Zaten bu aşamada iş yapamıyoruz. Yani çoğu arkadaşımız da var bu sektörlerde bizim gibi uğraşan. Çoğu kapatma aşamasına gitti. Yani böyle giderse bizim de onlar gibi olacağımız ortada zaten. Bunun için biz devletimizden bize esnaflara, küçük işletmelere bir destek paketi vermelerini rica ediyoruz.
Bu işin röportajı.
Wele.
Yani günlük fiyatlar değişiyor. Aldığımız her gün fiyatlar değişiyor. Mesela bugün domates aldık yirmi lira. Yani geçen gün on beş on altı liraydı. Şu an yirmi lira olmuş. E, sivri biber aldık. Şu an kırk lira olmuş kilosu. Yani günlük fiyatlar değişiyor. Et de yükselmiş hocam. Biz şu an fiyatlara yansıtmamışız. Et de günlük değişiyor fiyatları. Şu an bizde işte mesela porsiyon yemek kırk lira, dürüm yirmi beş liraya çıkardık. Buna rağmen yine bizi kurtarmıyor maliyeti. Zamlardan önce seksen lira falandı. yetmiş beş, seksen, doksan, şu an yüz yirmi lira olmuş. Yani her gün çıkıyor etin üstüne. Yani bir gün bir günü tutmuyor. Hocam ciğer mesela bizde ciğer talebi çok oluyor. Ciğer bulamıyoruz. Bonfile kuşbaşı talebi çok oluyor, onu bulamıyoruz. Bu sıkıntıları da yaşıyoruz. Yani kesim de yapılmıyor. Sigorta var, vergi var, kira var, işte doğalgaz, elektrik, işçi yövmesidir. Ee, Yani bütün bunları hesapladığın zaman büyük bir maliyettir. Kurtara, yani şu an kimse kurtaramaz kendini bu durumda. Hükümet bu işe bir el atması lazım. En azından denetlemesi lazım. Yani bu ülkede ne oluyor, ne bitiyor? Gerçekten ürün sıkıntısı mı yaşıyoruz? Piyasada sebze mi yok? Piyasada mal mı yok? Ondan dolayı mı bu zamlar oluyor? Esnaflara, küçük esnaflara devletin yardım etmesi gerekiyor. Yani kredi olsun yahut faizsiz kredi. Yani bu, bu tür esnaflar zor ayakta duruyor.
Abi bu merkez ne mi? Burada. Ya boştan bir iki tane şey.
Ya, ya. Adam full tatilde ya.
Zaten bunlar, bunlar da senin değil.
Peş.
Ee,
Nar, ayva. Bu üç bacak iki tutuyor böyle.
Temas var mı?
Bunları biz yapmadık. Devren aldığımız dükkandan kalma etikette.
Bu ne kadar?
Demek ki birbirlerine yapışmışlar. O ne kadar?
Yani gerçekten şu anda aldığımız ürünü tekrar sattığımız ürünü yerine alamıyoruz, yerine koyamıyoruz. Ben yaklaşık iki yıl önce bu şubemi açtım. Ee, örnek verirsek e, ilk açtığımda biz yağı otuz sekiz liradan satıyorduk burada. Şu anda yüz elli dokuz yüz altmış lira. Yani kaç katı olmuş, dört beş katı olmuş. Yani normalde hemen hemen yüzde seksen ürünler hepsi böyle fiyatlar değişmiş. O yüzden yani sattığımız ürünlerden bile bir tat alamıyoruz. Çünkü yerine koyamıyoruz. Ya çok karmaşık bir dönemden geçiyoruz. Zaman zaman e, bulamıyoruz. Örnek verirsek gündemdeki şekerden dolayı. Örneğin biz bayilerden şeker istiyoruz, şeker yok diyorlar. E, işte devletin fabrikaları diyorlar şeker şu anda e, kısıtlamaya gitmişler. Bazen tamamen kesmişler. E, o yüzden diyorlar şeker yok. Özel fabrikalarda şekeri çok yükseğe veriyorlar. İşte diyorlar bizim satışımız örneğin iki yüz doksan beş ama şeker yok. Toptancısını söylüyorsun. Diyor ben üç aydır para vermişim ama halen devlet fabrikası bize şeker vermemiş. E, bunu fırsat bilen özel fabrikalar da bunu istediği fiyata satıyor. Yani durum çok vahim. Yani devletin kendi fabrikaları e, şekeri kısıtlamaması lazım. Piyasaya şeker vermesi lazım. Yani eğer ki bu e, gerçekten bu ürün yeterli gelmiyorsa bunun tedariğini sağlaması lazım yani. E, buradaki e, devletin mesela bu konularda e, denetlemeyi ben yeterli görmüyorum. Çünkü yani alt tabakadan üst tabakaya kadar madem ki şeker iki yüz doksan beş T L ise o zaman bu halk niye bunu, bu esnaf niye bunu bulamıyor? Yani bunu bir sorgulaması lazım. Yani bu insanlara bu ürünü tedarik etmesi lazım. Yani adamın eski ürünü bitmişse bugün bize özel e, fabrikalar bize seksen lira okuyor. Yani biz seksenden alırsak seksen beşe satmak zorunda kalacağız. Ama e, devletin fabrikası diyor ki halen şeker işte beş seksen ama nerede? Biz niye göremiyoruz? Bize niye bu ürün tedarik edilmiyor? Yani bu aradaki bu boşluğu niye doldurmuyorlar? Yani esnafı daha pahalı şekeri alıp daha pahalıya satmaktan mecbur bırakıyorlar. Zaman zaman e, müşteriler bizi suçluyor. İşte siz pahalı yapıyorsunuz. Biz zaman zaman çok zor e, anlar yaşıyoruz. Yani bizi e, itham ediyorlar. Sanki bizim elimizdeymiş. Sanki biz stok, biz al, yani küçücük bir marketiz. Yani biz bunun neyinin stokuna yapacağız ki? Bizim en fazla iki haftalık şekerimiz var. Biz her zaman bir tane de olsa biz zaten onu rafımızda bulunduruyoruz. E, ama sonuçta işte İster istemez e, okların ilk e, muhatapları biziz yani. Biz devletten e, tek talebimiz e, fiyatları sabit tutsunlar, başka bir şey istemiyoruz. Yani bu fiyatları artık yerinde dursun. Zaten çıktığı kadar çıkmış, çıkan da geri gelmemiştir şimdiye kadar. Ama yeter ki yerinde dursun, başka bir şey istemiyoruz.